Merhaba arkadaşlar, ben Fizikçi Mustafa Hoca. Fizik derslerini birlikte götüreceğiz. Ama başlamadan önce e, şunu söyleyelim arkadaşlar. E, lütfen e, fiziği sevin, fizik sevmeyen üzülür. Bunu bütün derslerimizde tekrar tekrar sizlere hatırlatacağız arkadaşlar. Bugün e, fizik dersinin ilk konusu olan fizik bilimine giriş dersiyle başlayacağız ve fizik derslerini birlikte götüreceğiz arkadaşlar. Evet, öncelikle dersimize fiziğin tanımıyla başlıyoruz arkadaşlar. Madde ve enerji arasındaki etkileşimi inceleyen, doğa olaylarını ve evrenin yapısını açıklamaya çalışan uygulamalı bir bilimdir diyoruz arkadaşlar. Evet, bakın burada anahtar kelimelerimiz neler? Madde ve enerji arasındaki etkileşimi inceliyor. Yani maddeye dair ya da çevremizde görmüş olduğumuz enerjiye dair ne varsa arkadaşlar bu fiziğin inceleme alanı içerisindedir. Bunun yanında doğa olaylarını ve evrenin yapısını açıklamaya çalışan demiş. Çünkü temel anlamda arkadaşlar bilim insanlarının temel amacı nedir? Evrenin yapısını açıklamaktır ya da gözlemlemiş oldukları doğa olaylarını açıklayabilmektir. Devamında fizik atom çekirdeğinin yapısından başlayarak, yani mikro alemden başlayarak evrenin oluşumuna kadar gerçekleşen olayları bilimsel temellere dayandırarak açıklamaya çalışan bir bilim dalıdır. Tekrar edersek, yani mikro boyuttan makro boyuta evrenin oluşumuna kadar arkadaşlar gerçekleşen bütün olaylar yine fiziğin inceleme ve araştırma alanı içerisindedir. Burada önemli bir noktaya değinelim. Arkadaşlar fizik bilimi diğer bilimlerde olduğu gibi ne yapabilir? Gelişebilir. Bunun yanında bunu da unutmayın. Bilimsel bilgiler mutlak doğrular değildir arkadaşlar. Ne yapabilir? Zamanla bu bilgiler değişebilir ya da gelişebilir arkadaşlar. Evet, devamında fiziğin uygulama alanlarına bakarsak, niye böyle bir paylaşım yapmışız arkadaşlar? Çünkü e, konuları e, ya da aktiviteleri ya da e, çalışmaları daha iyi ayrıştırabilmek için fiziği çeşitli alanlara paylaştırmışız. Bunlar baktığımız zaman nelerdir? Mekanik, termodinamik, elektromanyetizma, optik, katıhal fiziği, atom fiziği, nükleer fizik, yüksek enerji ve plazma fiziğidir.
Devam edelim. Öncelikle mekanikle başlayalım. Şimdi burada arkadaşlar bu bölümde biz anahtar kelimeleri tekrar tekrar söyleyeceğiz ki bunlar bizim aklımızda kalsın. Çünkü sorularda kesinlikle bu anahtar kelimelere değinilecektir. Mekanikte kuvvet ve hareket arasındaki ilişkiyi inceler. Bakın arkadaşlar burada ne var? Kuvvet var. Burada da ne var? Hareket var. Demek ki soruda kuvvet ve hareketi gördüğümüz anda aklımıza ne gelecek? Aklımıza doğrudan mekanik gelecek. Mekaniğin durgun cisimleri ele alan bölümüne statik, yol, zaman, hız, ivme ilişkisini ele alan bölümüne kinetik, kuvvet ve hareket arasındaki ilişkiyi inceleyen bölümüne de dinamik denir. Bunlar da yine yani statik, kinetik ve dinamik arkadaşlar bazı sorularda sizlere sorulabilir. Tekrar edelim. Mekaniğin durgun cisimleri ele alan bölümüne statik, yani durgun anlamında, yol, zaman, hız, ivme ilişkisini ele alan bölümüne kinetik, kuvvet ve hareket arasındaki ilişkiyi inceleyen bölümüne de dinamik diyoruz. Peki örnekler nasıl karşımıza çıkabilir? Bir iki tane örnek verelim hemen. Örneğin bir sistemin dengede kaldığı durum diyebilir. Ya da bir sistem dengededir diyebilir. O zaman aklımıza ne gelecek arkadaşlar? Mekanik gelecek. Devamında yük gemilerinin su üzerinde durması demiş. Yine nedir? Mekaniğin e, inceleme alanı içerisindedir. E, yine baktığımız zaman akışkanların hareketi demiş. İçerisinde yine hareketimiz var. E, bu da mekanik konusuyla ilişkilidir arkadaşlar. Tekrar edersek kuvvet, hareket, denge, bu kelimeleri duyduğumuz anda aklımıza ilk gelecek alt alan nedir? Mekaniktir. Devamında mekanikle ilgilenen mesleklere baktığımız zaman makine mühendisliği, uçak gemi mühendisliği ve inşaat mühendisliği şeklinde sıralayabiliriz arkadaşlar. İkinciye baktığımız zaman termodinamik diyoruz. Nedir termodinamik? Hemen anahtar kelimelerimizi işaretleyelim. İş, ısı, sıcaklık arasındaki ilişkiyi inceler. Yani siz sorularda iş, ısı, sıcaklık kelimelerini gördüğünüz anda aklınıza ilk gelecek olan termodinamiktir. Termodinamikle ilgili örneklere bakacak olursak mesela ısı aktarımı geçebilir e, soru içerisinde. Hal değişimi olabilir, iklim değişikliği olabilir, ısı yalıtımı olabilir, buzulların erimesi olabilir, enerji türlerinin dönüşümü olabilir, ısıtma, soğutma sistemleri olabilir. Bu tarz sorularda, bu tarz sorularda biz ısı aktarımı, hal değişimi, iklim değişikliği gibi kelimeler gördüğümüz anda doğrudan diyeceğiz ki bu termodinamiğin araştırma alanı içerisindedir diyeceğiz. Meslek grubuna baktığımız zaman makine mühendisliği ve iklimlendirme uzmanlarını sayabiliriz arkadaşlar. Devam edelim. Üçüncüsü elektromanyetizma. Neymiş elektromanyetizma? Elektrik yükünü, yüklü parçacıkların hareketi ile meydana gelen olayları, Bu parçacıklar arasındaki kuvveti inceler. Manyetik madde özelliklerini, oluşturdukları etki alanlarını inceler diyor. Şimdi baktığımız zaman ne demiş bize? Elektrik yükü demiş ya da yüklü parçacıkların hareketiyle meydana gelen olaylar demiş. Yani biz elektrik yükü, yüklü parçacıklar kelimelerini duyduğumuz anda ya da yükle ilgili herhangi bir e, e, kelime duyduğumuz anda aklımıza ilk gelmesi gereken nedir? Elektromanyetizma diyebiliriz. Devamında ne demiş? Bu yüklü parçacıkların birbiri arasında e, etkileşimlerini ya da kuvvetlerini inceler demiş. Aynı zamanda manyetik madde özelliklerini ve bu maddelerin oluşturdukları etki alanlarını inceler diye belirtmiş. Bakalım burada neler var? Bakın, maglev treni, mıknatıslar, dünyanın manyetik kutupları, kapı zilleri, manyetik alan ve M R cihazları. Arkadaşlar burada genelde karşımıza maglev trenleri çıkabilir. Bu elektromanyetizmayla bağdaştır, çok fazla bağdaştırılan bir örnek tipidir. Yani maglev hızlı trenleri diye geçer. Bunları gördüğümüz anda, yani maglev treni, mıknatıslar, kapı zilleri, M R cihazları doğrudan bizim aklımıza elektromanyetizmayı getirmesi gerekir. Meslek alanlarına bakacak olursak elektrik, elektrik, elektronik mühendisliği, bilgisayar mühendisliğini söyleyebiliriz. Devam edelim. Dördüncüsü optik. Arkadaşlar optik deyince aklımıza ışık gelecek. Işık, doğrudan ışık gelmesi lazım. Nedir peki optik? Işığın yapısı ve yayılması, ışıkta yansıma, kırılma, girişim, kırınım gibi olayları inceler. Bakın ışığın sahip olduğu bütün özellikleri ne yapıyor? Bize burada veriyor. Nedir bunlar? Işığın yapısı, yayılması, yansıması, kırılma, girişim, kırınım gibi olayların hepsi optik dediğimiz alanın inceleme ve araştırma alanı içerisindedir. Peki bakalım neler var optikle ilgili anahtar kelimelerimiz? Teleskop, fotoğraf makinesi, mikroskop, gözlük, kamera, fiber optik kablolar ve dürbün arkadaşlar optik sayesinde oluşturulan araçlardır. Mesleklere bakacak olursak burada da göz doktorluğu ve optisyenliği söyleyebiliriz. Devamında beşincisi Katıhal fiziği. Kristal yapılı maddelerin manyetik, optik, esneklik, elektriksel özelliklerini inceler. Bakın buradaki arkadaşlar anahtar kelimemiz kristal yapılı maddelerdir. Kristal yapılı maddeyi duyduğumuz anda ya da gördüğümüz anda anında ne yapacağız? Katıhal fiziğini yapıştıracağız. Bu maddelerle ilgili nasıl bir çalışma yapıyormuş? Bu maddelerin arkadaşlar manyetik, optik, esneklik ve elektriksel özellikleri üzerine incelemeler yapıyormuş. Peki burada Katıhal fiziği dediğimiz zaman bu incelemelerde hangi e, sonuçlar ortaya çıkmış ya da hangi alanlarda daha çok çalışma yapmış onlara bakalım. Yine anahtar kelimelerimiz bunlar. Yarı iletkenler arkadaşlar. Yarı iletkenler katıhal fiziğinin en önemli çalışma alanlarından bir tanesidir. Devamında akıllı kumaşlar, süper iletkenler, güneş pilleri, bunun diğer adı fotovoltaik pil diye de geçer arkadaşlar. Ya da ne diyebiliriz? Leke tutmayan boyaları söyleyebiliriz. Benim tahminim, şahsi fikrim, e, e, sınavda sorulma ihtimali en yüksek olan fiziğin alt alanı bence katı hal fiziği diyebiliriz. Ben şahsen böyle düşünüyorum. Meslek olarak baktığımız zaman elektrik, elektronik mühendisliği ve bilgisayar mühendisliğini söyleyebiliriz. Evet, geldik altıncısı atom fiziğine. Atom ve molekülü, bunların oluşumu, birbirleriyle etkileşimini ve genel özelliklerini inceler. Genel olarak atomda elektron dizilişleriyle ilgili çalışmaları içerir demiş bize. Şimdi bakalım, tekrar edelim. Atom ve molekülü, bu atom ve moleküllerin oluşumu ya da birbirleriyle etkileşimleri veya genel özelliklerini inceler. Atom ve molekül yapılarını inceler diyorsa bu arkadaşlar atom fiziğidir. Devamında ne demiş bize? Genel olarak atomda elektron dizilişleriyle ilgili çalışmaları içerir demiş. Şimdi birazdan gençler, birazdan nükleer fizik var, onu göreceğiz. Nükleer fizikle atom fiziğinin arasındaki en önemli fark, atom fiziği daha çok atomun dış yapısını incelerken birazdan göreceğimiz nükleer fizik daha çok atomun iç yapısını incelemektedir. Peki atom fiziği ile ilgili anahtar kelimelerimiz nelerdir? Lazer ışığı, parçacık hızlandırıcılar, üç D yazıcılar, atom spektrumu ve nanoteknoloji şeklinde sıralayabiliriz. Gençler, siz bu kelimeleri kafanızda oturttuğunuz zaman, yani bu kelimelerin doğrudan atom fiziğine ait olduğunu bildiğiniz zaman kesinlikle ya da yüzde doksan diyelim sorularda bu kelimeler geçecektir. Bu kelimeleri bildiğiniz zaman da tak diye soruyu hemen çözeceksiniz. Meslek anlamında bakarsak arkadaşlar, atom fiziğiyle ilgilenen meslek anlamında baktığımız zaman elektronik mühendisliğini söyleyebiliriz. Evet, az önce bahsettiğimiz yedincisi nükleer fizik.
Ne demiştik? Dedik ki e, az önce atom fiziği daha çok atomun dış yapısıyla ilgilenirken nükleer fizik daha çok atomun çekirdek yapısıyla ilgilenir. Tanıma bakalım hemen. Atom çekirdeğini, çekirdek parçacıklarının bağlanma enerjisini, kararsız çekirdek ışımalarını inceler. Bakın arkadaşlar burada ne diyor? Atomun çekirdeğini, çekirdek parçacıklarının bağlanma enerjisini ve kararsız çekirdek ışımaları. Bakın bu kararsız çekirdek ışımaları çok önemli. Çünkü bazen sorularda doğrudan size kararsız çekirdek ışımaları diye bu cümleyi doğrudan verebilir. Ya da atomun çekirdeğini diye söyleyebilir. Ya da atom çekirdeğindeki parçacıklar arasındaki ilişkiler diyebilir. Bu durumda ne diyeceksiniz? Doğrudan nükleer fizik e, diyeceksiniz arkadaşlar. Peki neler anahtar kelimelerimiz? Bakalım hemen. Çekirdek tepkimeleri, radyasyon, bilgisayarlı tomografi, atom bombası, fisyon, nükleer enerji santralleri, röntgen, hidrojen bombası ve füzyon olarak sıralayabiliriz. Yani bize verilen soru cümlesi içerisinde çekirdek tepkimeleri, radyasyon, bilgisayarlı tomografi, atom bombası, fisyon, füzyon, nükleer enerji santralleri, röntgen, hidrojen bombası gibi kelimeler geçiyorsa aklımıza ilk arkadaşlar nükleer fizik gelecek. Meslek anlamında baktığımız zaman nükleer enerji mühendisliği ve tıp olarak söyleyebiliriz. Niye tıp olarak söylüyoruz arkadaşlar? Çünkü e, baktığınız zaman ne yapıyoruz biz? Tıp içerisinde birçok alet arkadaşlar temelde nükleer fiziğin çalışma alanı içerisinde bulunuyor çünkü. Ondan dolayı tıpı da nükleer fizik içerisine dahil edebiliriz. Sekizinciye baktığımız zaman yüksek enerji ve plazma fiziği. Evet, buradaki anahtar kelimelerimize bakarsak atom altı, atom altı parçacıkları inceler. Bakın atom altı parçacıklar önemli. Atom altı parçacıkları ne yapıyormuş? Yüksek enerji ve plazma fiziği inceliyormuş. Temel parçacıkların, yani bu atom altı parçacıkların özelliklerini, birbirleriyle etkileşimlerini tespit etmek. Buradan yola çıkarak bakın evrenin oluşumunu açıklamaya çalışır. Arkadaşlar insanoğlunun amacı budur zaten. Evrenin oluşumunu anlamaktır. Evreni anlamaktır. Yani fiziğin tanımını yaparken de biz bunu söylemiştik zaten. Temel amacımız neydi? Evrenin oluşumuydu ya da çevremizde gerçekleşen doğa olaylarının nasıl gerçekleştiğini incelemekti. Bakın burada da ne demiş? Bu temel parçacıklar sayesinde demiş evrenin oluşumunu açıklamaya çalışır demiş.
Devamında baktığımız zaman plazma fiziği çok yüksek sıcaklıklarda iyonize olmuş gazların yapılarını inceler. Biz daha sonraki konumuzda arkadaşlar plazmayı çok detaylı bir şekilde inceleyeceğiz. Burada sadece plazma fiziğinin genel bir çerçevesini çizeceğiz. Nedir peki? Plazmalar arkadaşlar çok yüksek sıcaklıklara sahiptir. Burada da ne demiş? Çok yüksek sıcaklıklarda iyonize olmuş gazların yapılarını inceler. Peki niye bu böyle bir şey yapıyor? Hani bizim amacımız neydi? Evrenin oluşumunu incelemekti ya. Bakın devamında ne diyor? Yıldızların yapısını ve enerjilerinin kaynaklarını inceler dedik. Çünkü amacımız neydi bizim arkadaşlar? Emecim, amacımız evrenin oluşumuydu. Bunun üzerine çalışmalar yapmaktı. Onun için ne yapıyoruz? Yıldızların yapısını ve buradaki enerji kaynaklarını inceliyoruz. Peki buradaki arkadaşlar anahtar kelimelerimiz neler? CERN deneyleri, roket sanayi, atom altı parçacıklar, plazma, floresan lamba ve neon lambalar diyebiliriz arkadaşlar. CERN deneyleri arkadaşlar ne yapıyor burada? Parçacık hızlandırıcı dediğimiz yapılar var. Bu yapılar sayesinde çeşitli parçacıkları hızlandırıyor, çarpıştırıyor. Bunun sonucunda da evrenin oluşumuna dair kanıtlar araştırılıyor. Yine bakın burada atom altı parçacıklar var. Yine plazmamız var ve floresan neon lambalar birer plazma örneği olduğu için bunları da buraya yazdık arkadaşlar. Meslek anlamında bakarsak elektrik, elektronik mühendisliği ve bilgisayar mühendisliğini söyleyebiliriz arkadaşlar. Şimdi birkaç tane örnek çizelim. Birinci örneğimize bakalım. Yarı iletken devre elemanı olan L E D yapımında fiziğin alt dallarından en çok hangisinden yararlanılır demiş. Arkadaşlar yakalayabildiniz mi? Yakaladınız değil mi? Çünkü burada bir anahtar kelimemiz var. Daha önce de söyledik. Anahtar kelimeleri yakaladığınız anda soruyu çözersiniz dedik. Bakın buradaki anahtar kelimemiz ne arkadaşlar? Yarı iletken. Az önce çünkü biz konuyu anlatırken ne dedik? Yarı iletkenler dedik. Yarı iletkenler katı hal fiziğinin araştırma alanı içerisindeydi. Yani yarı iletkenlerle ilgili çalışmayı kim yapıyordu? Katı hal fiziği yapıyordu. Bu sorunun da cevabı nedir o zaman? Katı hal fiziğidir. İkinci örneğimize baktığımız zaman yapılan bazı ameliyatlarda lazer ışığı kullanılmaktadır. Lazer ışığının oluşturulmasında fiziğin alt dallarından en çok hangisinden yararlanılır? Yine yakaladınız mı? Evet, çok güzel. Yine yakaladığınıza inanıyorum arkadaşlar. Çünkü buradaki anahtar kelimemiz de nedir? Lazer ışığıdır arkadaşlar. Az önce bundan bahsettik. Lazer ışığı neydi? Atom fiziğinin inceleme alanı içerisindeydi. O zaman buradaki cevabımız mekanik değil, termodinamik değil, elektromanyetizma değil, katı hal fiziği değil. Nedir arkadaşlar? Atom fiziğidir. Tekrar ediyorum, tekrar ediyorum.
Anahtar kelimeler çok önemli. Bu anahtar kelimeleri yakaladığın zaman soruyu çözersin. Evet sevgili gençler. Şimdi e, birinci bölümü bitirmiş olduk. E, ikinci dersimizde arkadaşlar fiziksel niceliklerin sınıflandırılması konusunu işleyeceğiz. E, diğer dersimizde görüşmek üzere. Fiziği sevin, fizik sevmeyen üzülür arkadaşlar.